Merhaba dostlar, değerli arkadaşlar, kıymetli zeytin yetiştiricileri, değerli çiftçi dostlarım. Değerli arkadaşlarım, öncelikle ben ziraat mühendisi değilim. Buradan sizlere videomda belirteyim. Ben yaklaşık 22-23 yıldır zeytin yetiştiriciliği yapmaktayım. Bu tür zeytinle ilgili bütün problemleri kendim, yani bir şekilde yılların vermiş olduğu tecrübeyle tecrübe sahibi oldum. Şimdi öncelikle zeytinde nasıl verim alınır, zeytinde ne yapılması lazım? Bunun için yani belli başlı sorular alıyorum veyahut bahçemin yakınlarında beni tanıyanlar bana şu şekilde söylüyorlar. Senin zeytinlerin hemen hemen her yıl çok güzel bir şekilde verim veriyor. Bunu nasıl başarıyorsun? Bunun çözümü nedir? Şimdi arkadaşlar, bugünkü videomuzda öncelikle zeytin ağacına ne yapmamız lazım ve hasattan sonra ilk etapta ne yapılması lazım? Sizlerle bunları paylaşacağız. Arkamda bulunan zeytin ağacından sizlere örnek vereceğim. Burası bana ait olmayan bir bahçe. Öncelikle bunu belirteyim. Bir bakalım bu ağaçta neler var neler yok. Buyurun arkadaşlar. Şimdi değerli zeytin üreticisi arkadaşlarımız, bu ağaç şuradan bakıldığında, şu filizlere bakıldığında, yani filize bakaraktan sizlere örnek veriyorum. 4 yıl önce bir budamacı tarafından budanmış. 4 yıl sonra da budamayla alakası olmayan insan bunu verim almaya çalışmış. Yani budamacı yaklaşık olarak şu sürgüne bakarak konuşursak, bakın arkadaşlar, bu yaklaşık 3 yıllık bir sürgün. Şimdi şu sürgünün kalınlığına bakarsak bu da yaklaşık 3 veya 4 yıllık bir sürgün. Bu ağaç, şöyle geriden alayım sizlere. Bakın ağacın büyüklüğü bu. Bunun ortalama yaşı yaklaşık 15 yıllık falan diye tahmin ediyorum. Bu seneki veriminde 3 kiloya yakın bir zeytin meyvesi aldığını söylüyor arkadaşımız. Şimdi değerli tüketici ve değerli zeytin üreticisi, değerli çiftçi arkadaşım.
Zeytin ağacı bu şekilde ise bir kere budama tamamen yanlış. Bu ağaçtan hayatta verim alamazsın. Budama yapıldıktan sonra bahar aylarında bu filizler zaten bu kadar küçücüktü. Bunların koparılması lazım. Yani sürekli bahçenin takip edilmesi lazım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 bu şekilde gidiyor. Şöyle baktığımızda bakın ağaçta nefes alacak yeri yok. Resmen filizler birbirine girmiş durumda. Öncelikle yapmamız gereken değerli arkadaşlar, budamayı güzel bir şekilde yapmalıyız. Budamayı güzel bir şekilde yaptıktan sonra bunun çeşitli formülleri var. Onları diğer videolarımda sizlerle paylaşacağım. Şimdi bakın burada 3 tane meyve kalmış. Şu mübareğin güzelliğine bir bakın. 3 tane meyve kalmış. Bugünkü videom değerli tüketiciler, budamadan sonra ağaca selam bile verilmediğini göstermektedir. Öncelikle bu ağacımız güzel bir budamaya girecek. Budama sonrasında yapılacak birçok işlemler var. Bugünkü videomuzun amacı yani zeytinde budama yapılmış lakin 3 yıl veya 4 yıl önce yapılmış, daha bir daha uğranmamış, kafadan toprak gübresi atılmış, kafadan bordo bulamacı, bor, çinko sıkılmış, ağacın neye ihtiyacı var, neye ihtiyacı yok bunlar göz ardı edilmemiş, sonra da verim alamadığını şikayet ediyor. Bugünkü videomuz budama videosuydu. Ağacın verim için budamasının ne kadar önemli olduğunun açıklamasıydı. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça ve dostça kalın. Kendinize iyi bakın.